Herkese selam millet. Uğur abiyle Hayal Gücü programına hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta yanımda Zehra ve Zehra'nın oyuncakları. Zehra'nın oyuncağı. Kendisi bir Barbie. Kaç yaşında senin bebeğin?
On iki.
Peki sen kaç yaşındasın?
Beş.
Zehra'cığım, oyun oynamayı sever misin?
Sekiz.
Peki sen bu Barbie'lerini yan yana dizip oyun oynuyor musun?
Bir tane be Barbie bebek arıyor.
Ha.
Ona istediğim bir şey oynuyor.
Mesela bir tane Barbie bebeği aldın. Onu nereye götürüyorsun?
Saç yaptırmıyor.
Saç yaptırmaya mı? Harika. O zaman biz senin Barbie'ne saç yapmaya gidelim mi?
Bir.
Tamam. Bize oradan bir tane araba, bir tane takım sandığı lütfen. Dıt dıt. Aa, selam Barbie, ne haber?
Bir.
Hadi gidelim. Uuu, cız, kırmızı ışık. Yanına bir tane araba yanaştı. Hey merhaba Barbie, nasılsın? Ben kasap Jonathan. Bu akşam et almak ister misin?
Evet.
Ha, kasap Jonathan bu akşam sana hmm, damarsız ve yağsız tarafından bir kilo et getirecek.
Tamam.
Evet, teşekkür ederiz. Hmm, kırmızı ışıktan devam ettiler. Hmm, kuaföre doğru gitmeye başladılar. Yolda bir tane fare gördüm. Barbie fareden korkar mı?
Evet.
Hmm, birazcık arabanızda bekleyebilir miyim Barbie?
Hayır.
Aa, yoksa benden korkuyor musunuz?
Evet.
Ha, o zaman ben uzaklaşayım ister misin?
Evet.
Fare de uzaklaştı ve Barbie kuaförün önüne geldi. Bay White karşılasın. Bay White. Hey Barbie, selamlar, hoş geldin. Bugün hangi işlemi yaptıracaksın?
Saç istemiyor.
Saçlarına boya mı yapacağız, röfle mi yapacağız?
Boya.
Boya mı? Bakayım. Barbie'nin dip boyaları gelmiş. O zaman ben hemen kuaförlerimizden birini çağırıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet. Evet. Ve evet. Barbie'nin saçlarını kuaför Uğur boyayacak. Hazır mısınız efendim?
Hazırım.
Barbie'nin saçlarını açar mısınız efendim? Biraz yağ sıkayım ister misiniz? Saçları daha rahat açılır. Çıkartıyorsunuz galiba Zehra Hanım.
Açalım bakalım Barbie'nin saçlarını. Lütfen açma işlemini sen bununla yapar mısın? İçinden başka bir şeyler bakayım. Aa, bu testereyi tarak olarak kullanabilir miyiz? Şöyle. Olabilir mi? Lütfen tarak olarak onu kullanalım. Dip boyası. Hı hı. Hı hı. Fırçamız. Hı hı. Ee, ondan, hı hı. Biraz bundan. Hı hı. Kuaförde kullanılan bazı şeyler. İsimlerini bilmiyorum Zehracığım. Uğur Abi ile Hayal Gücü programında bir testere aynı zamanda tarak olabiliyor sevgili dostlarım. Yıkamaya mı alacağız saçları? Tamam. Şu çeşme olsun. E, şampuan ister misiniz? Sabun. Ben yıkamaya devam edelim. Nasıl oldu?
Diye.
Neye geçiyoruz? Boyama işlemine değil mi? Ben tarakla dipten tutacağım. Siz de boyayacaksınız. Evet. Evet. Şimdi biraz da arka tarafına lütfen. Zehra, okula gidiyor musun?
Geliyorum.
O, anaokuluna mı gidiyorsun?
Hı hı, evet.
Hangi okul?
Maya Çoku.
İsmi ne?
Maya Çoku.
Anlamadım ama neyse. Sen böyle sessiz mi konuşuyorsun Zehra?
Hayır.
Sesli konuştuğun zamanlar var mıdır?
Vardı. Bazen yüzden kavga ederiz.
Kimle?
Kardeş,
Neden kavga edersiniz?
çünkü onun işine ediyor, ben de onun işine ediyorum.
O nereye gidiyor?
Ben onun işini ediyorum, ben, ben onun işini ediyorum, o da benim işimi ediyor.
Mesela birbirinizi nasıl sinir ediyorsunuz?
Mesela ben uyuyorum, ben uyandırıyorum, tekme attım bana. Sonra bir de uyandırdı, bir de uyuyor, tekrar uyuyor.
Nasıl uyandırıyorsun?
Şöyle bir elimde tabak vardı, kaşığı vardı. Vurdum, vurdum. Sonra uyandı. Dedi ki bir şey demedi. Sonra bir tane tekmeyi attı.
Sen, sen onu uyandırdın diye sana tekme mi attı?
Evet.
Sen peki onu bilerek mi uyandırdın?
Hayır.
E, kaşığı tabağa bilerek vurmadın yani.
Anne uyan dedi, uyanmıyor.
Ha?
Ben de aldım işi. Sonra uyandırdım, uyandım. O yüzden tekme attı.
Peki kavga ettiğiniz gibi beraber oyunda oynar mısınız mesela?
Oynamayız.
Aa, hep kavga mı edersiniz?
Evet.
Nasıl yani?
Yani kardeş ama Sonra barışırız.
Ha, barışıyor musunuz? Ee, kardeşler zaman zaman kavga edebilir ama sonradan barışır, öyle değil mi Zehra?
Evet.
Sınıfta kavga oluyor mu?
Olmuyor.
Tebrik ederim sizi. Kardeşler e, kendi aralarında bazen tartışabilirler ama dışarıda bir başkasının yanında aralarında tartışmazlar. Tamam mı sevgili dostlar? Çünkü o aralarındaki özel bir ilişkidir ve kimsenin onu görmemesi gerekir bence. Yine de kardeşin iyi ki var değil mi?
Evet.
Ha, bence de öyle. Benim kardeşim de bence iyi ki var. E Zehra, o zaman Barbie'mizin son fönünü çekelim, öyle değil mi fön? Evet, nasıl buldun?
İyi.
Arabayı kapının önüne getiriyorum. Hazır mısın? Barbie'yi eve götürelim.
Hazırım.
Ve arabayla onu almaya gidiyoruz. Tüt tüt. Ha, hoş geldin Barbie. Hadi bakalım sen buradan eve git. Çiu derken yolda araba bir tane şeye çarptı. Duvara. Barbie hemen yere düştü. Ve oradan kenardan gelen bir tane Zehra isminde doktor Barbie'nin kalbini dinlemeye başladı. Barbie yerde yatıyor. Bunu kulağına takman gerekiyor.
Hayır duyabilirim.
Böyle duyabiliyor musun?
Hı hı.
Nasıl Zehra Hanım? Durumu iyi mi?
İyiyim.
İyileşecek mi?
İyileşecek.
<laughs> Çok üzülüyorum Zehra Hanım. Kaza oldu, nasıl oldu anlamadım. Aa, kendine geldi galiba. Barbie, her şey yolunda mı?
Yanında.
Peki o zaman arabaya bakalım. Oha, araba da iyi. Hadi bin o zaman arabaya gidelim. Bir başka oyunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. <laughs>